Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Free Fire videosu sizlere karşı. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Kerimcan var.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün kolektör atladık. Yani
Kaykay buldum.
çünkü neden olmasın. Tamam.
Kaykay buldum.
Oo, daha yeni inenler bile var. Ben direkt adamlar, bir tane adam sık.
Ben kaykay buldum.
Tamam.
Ya,
Ben birini öldürdüm.
abi vuruldum. Vuruldum, adamlar var.
Bana koş.
Adamlar var.
Bende silah var.
Benim hiç silahım.
Nerede? Geldi.
Bilmiyorum, silahım yok.
Bir daha gitti. Çok güzel.
Birini ben alayım sen.
Oyun oyna, dikkatli oyna ama. Benden çok uzak durma. Bir anda bayılırsan bitirirlerse sonra aynen sıkıntı. Allah, bir daha.
Abi kaykay istemiyorum ben. Kaykay ya.
Aa! Adam duvar arkası vurdu bana.
Kaykayı nasıl
Hile değil ama. Lan lan.
Kaykayı nasıl atacağım?
Bilmiyorum. Çantaya gir at.
Çantayı
Birini daha öldüreceğim.
Nerede lan
Lan bu kim? Kaçtı kaçtı. Ben kaykayı alacağım o zaman.
Abi boş ver kaykayı.
Ben niye, kaykay daha güzel.
Nereden vurdum biliyor musun?
Biri gitti.
Tam buradan kafadan vurdum.
Oo, sen onu gördün mü lan? Ben onu sıktım zaten biraz.
Vallahi. Vallahi.
Kaç kilim var?
Bir. 3 tane öldürdüm.
Benim 5. Benim 5. Evet, kolektör bitti galiba.
Abi ben oynadım genelde çok karşılaşmıyorum ama burada bayağı karşılaştık ya.
Lan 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 lan. Tamam, bu da gitti.
İyi işte, güzel.
Yanlışlıkla ben şarjörü attım he. Aldım.
Neden attın oğlum?
Yanlışlıkla attım.
Ama oğlum adam.
Geber. Öldürdüm öldürdüm.
Ben şu tavayı atamadım.
La ki bana verseydin.
Ben aldım AK'yi.
Tamam kalsın.
Şunu al. Ha.
Şu termali at ya.
AK bende aga.
Tamam kalsın.
AK ne güzel işte ya.
Şimdi bir yerlere basalım ya. Evet arkadaşlar, daha çok böyle Free Fire videoları gelmek istiyorsanız bu arada aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok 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 seviniriz.
Abi AK'm bitiyor.
Gel gel.
Geliyorum.
Motor falan hiçbir yerde yok. Sende kaykay var mı? <coughs>
Ben kaykay attım.
Ha, bende. Bir yerden Allah adam.
Nerede?
Öldürdüm ben. Öldüreceğim.
Öldürdüm diyorum.
Aşağıda.
Nerede oğlum aşağıda? Göremiyorum ben.
Takip et. Baydım.
Aldım tamam.
Tavalayacağım. Dur dur, tavalamayacağım. Önde hareket yapacağım. West. West düşmanıma. Ben burada önünde takla atıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Yeni hareket açtım ya. Geber. Plazma falan var onda.
Adam Adam göremiyor ki.
Ben niye buraya geri geldim? Gel gel. Gidiyoruz buradan zaten.
Bekle beni bekle.
Temizledik. Temizledik burayı.
Ben bir tane adam temizliyorum oğlum.
Ben 7.
Oha.
Oha. 8 kişiymiş lan buraya. Şimdi buradan Factory'ye basalım, en mantıklısı.
Oğlum beni bekle ya. Benim kaykayım yok. Sana verdim.
Tamam indim. Attım. Gel. Sen beni takip et zaten.
Kaykayımı zaten sana verdim.
At. Niye attın ki?
Oğlum, oğlum ne bileyim şey olmadı işte.
Tamam kuleye çıkma çıkma, kuleye çıkma.
Neden?
Oğlum atladım ben.
Ha.
Allah'ım. Şimdi benim 7 leşim var, senin 1. Toplamda şu an 8 leşimiz var. Şu kapıdan. Ben girdim.
Adam gözükmüyor gibi ya.
İçinde pusuyorlardır.
Ne olsun?
<coughs> Değilim. Polis geçiyor. Lan bak.
Ha? Adamlar geldi geldi.
2 kişi. Bana gel, bana gel. 2 kişiler.
Dur dur.
Oğlum adam silah yok lan. Helal, tamam bitir onu. Adamın harbiden silah yok neden?
Oğlum ben adamlar ben ne
O da gitti. Bir tane arkadan fıçı geliyor. Yağ fıçısı. Öldü.
Şurada bir adam var.
Koş koş, aynen aynen. Oo dolu burası. Bayağı adam var. Kerimcan gel benim yanıma. Kayaya gel. Ben birini daha baydım.
Ben de varım.
Sen benim baydıklarımı bitir.
Aldım birini.
Biri daha gitti.
İki leşim oldu.
Tamam helal. Gel ben burada bir kit basıyorum. Sen de bas kitini.
Ben de kitim var mı? Dur bakalım hemen.
Dedim oğlum. Eminim çünkü burada adam olacağım.
Kitim var mı?
Allah'ım kaç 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 kaç. Kırmızı alan, kırmızı alan, kırmızı alan. Takip et takip et takip et. Koş 2 dakika evin içine koş.
Bekliyorum.
Öleceğiz yoksa.
Neden lan? Abi.
Kafamıza düşebilir oğlum bu kafamıza.
Abi ben içeride kaldım.
Boş ver. Yetişirsin sen. Tamam.
Ya burada kaldım. Benim bazı içeride herkes var.
Biri daha gitti. 12 kişi öldürdüm lan.
Ben de iki kişiyim.
Ben buradan 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4 kişi öldürdüm burada. Benim daha baydıklarım var. Belki onlara ikili gelir. Bak bak görüyor musun nasıl düşüyor her yere. Şu an dışarıda olsak öldük zaten. Burada da kaykay var lan. Gece bana bak. Sen beni vuramazsın.
Ya oğlum
Tamam, indim indim indim. Lan. Canım gitti.
lan.
Gel beni takip et.
Araba buldum.
Tamam arabayı al. İçeri gelme.
Tamam.
Az önce bir sürü adam öldürdük ya, oraya gel.
Neden?
Ya ben de motor aldım. Gerçek yok. La adam.
Ben oynamıyorum.
İşte. Kimin senin elin falan mı terli?
Aldım.
Sen niye adama sıkmadın?
Elim çok terledi, o yüzden sıkamıyorum çok.
Ha, pardon. Sordum çünkü baktım adama böyle bir dik dik bakıyor. İn ben sıkayım ya.
Tamam hadi sen kanalını sor.
Tepede drop var da önce şunlardan azıcık mermi alayım. Bütün mermilerim bitti.
Drop var bence. Drop daha iyi.
Mermilerim bitti oğlum. Yeter, azıcık mermim kaldı. Hiçbir şey yok.
Oyunun en hızlı arabasını bulduk arkadaşlar.
Aynen oğlum. Oyunun arabasını bulduk.
Bulduk. Ben buldum ama neyse.
Aa, buldum.
Neyse hadi bulduk diyelim, bulduk. Ne de olsa birlikte oynuyoruz.
Haydi. Aynen.
Hadi.
Neyse boş ver.
Oğlum ben şeyi nereden göreyim? Oğlum, drop'u gördüm ben. Göremedim.
Gördüm ben, gördüm tepede. Bak bak bu araba o oyunun en hızlı arabası olduğu için hemen çıkıyor.
Arabanın ön takımını kırdım. Hani hemen çekiyor. <laughs> Yalan.
Çok tepeye çıktık diye.
<laughs> Yalan oldum arkadaşlar.
Bekle bekle, şöyle dolanacağım. Aa, çıktım.
Emin misin?
Vallahi çıktım. Bu sefer çıktım.
Bence araç
Çıktım.
Cidden mi? Şaka mı?
Ya yine kırmızı alan ama. Oo, burada yine kapışma var.
Abi içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Boş ver.
Araba ışınlanıyor, araba.
Tepede tepede tepede. Selamünaleyküm.
Oğlum
Adam var çünkü.
aa ölüyorum, ölüyorum, canım çok az, canım.
Çünkü adam var oğlum.
Baydı, tamam
Şu baydığımı aynen bitir onu.
Abi ben neden?
Bu da gitti.
Ben adam öldürüyordum. İki leş halde
Çünkü ben bayıyorum. Ben adamlara bayıyorum, sen bitiriyorsun. O yüzden illeş sana gelmiyor.
Adam gördüm, adam gördüm.
Gel gel gidelim yeter. Bitir onları. <coughs> Helal, baydım bir tane.
Öldürdüm. 3 leşim oldu.
Tamam. Abi drop'tan bir AWP çıkarsa ben coşarım ha.
Ben istiyorum lan abi.
Groza.
O Groza güzel ha.
Aldım onu.
Neyse oğlum bende de Groza varmış lan.
Seni.
Bak.
Sen de Groza yok oğlum. Sen de FAMAS'ta şey XM8 var.
Arkadaşlar özür dilerim, ben silahları pek bilmiyorum. Oyuna yeni yüklediğim için.
Arkadaşlar bağırmayın ya, çocuk daha yeni başladı. Kimse yok ha. <clears throat> Al arabayı gidelim yine diğer drop'a.
Ben sürüyorum. Ben dropları çok iyi bilmiyorum. Hadi. Biraz geliyor.
Bırak bırak. Benim bak seni döverim ha. Oğlum adam öldü, neye sıkıyor? Beklesene. İnme oğlum.
Hadi yer değiştirelim.
Oğlum 4x nerede ya?
Oğlum hadi niye ya?
Boş ver. Bin bin.
Arkada da adam araba var.
Tam bin.
Sen onu al, ben bunu alayım.
Tam bin. Yok.
Arkada araba var.
Hani oğlum. Patlatırım ha.
Bak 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 bak.
Tamam drop'a git. Dümdüz git.
Biliyorum biliyorum. Tamam. Baba bak Bu kadar araba gelmedi.
Atla atla. Allahu Ekber. Allah, adam adam adam. Atladım ben.
Aha, araba.
Öldü.
Sen mi öldün?
Yok, ben öldürdüm.
Oh iyi oğlum.
Oo, 18 kilim var bak. Çok güzel.
Güzel oğlum. Kolektif.
Zaten o kolektörden falan bayağı kill aldım ben ya. Adamlar.
Araba aşağıda kaldı. Aa, bana vurdu, bana vurdu.
Oha! Benim yanımda 4 kişi var. 3 kişi var. Bir gitti. 2 gitti.
Abi kaç kaç kaç.
3 gitti be.
Öldürdün mü lan hepsini?
Üçünü de öldürdüm. Adamın ondan 21.
Kaç kilim var? Oha.
Bayağı öldürdüm ya.
Neredesin sen?
Nasıl bu kadar öldürdüm bilmiyorum. Hiç sorma bana. Çünkü ben de bilmiyorum. Çünkü sorma. Neyse. Bekle ya. Gel, dropta ne çıktı oğlum?
Ben drop'un yanına gidiyorum.
Oğlum bizim drop burada.
Hiçbir şey yok.
Lan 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 uçacağım uçacağım uçacağım. Uçmadım. Bunda hiçbir şey yok.
Drop'un yanında buluşalım.
Ben drop'un yanına geldim. Oğlum sen mi aldın? İn bakayım.
Evet.
Silahına bakacağım. İn.
Ben aldım.
Ha, sen de Groza var zaten. Almışsın.
Hadi bineyim.
Ben süreyim ya. Ben süreyim.
Ben de.
Tamam tamam. Götür.
Bu seferki drop'a ben gideceğim.
Gez. Gez bir yerlere. Aa, burada drop varmış. Ben daha yeni gördüm. Ama sağda bir adam var.
Abi sen aa gidemeyiz ki.
Gideriz gideriz. İn aşağı sen.
Hayır abi şey var.
İn in.
Adam.
İndik bile oğlum, boş ver. AWP çıkarsa alırım ben söyleyeyim.
Aa bana.
Evet al al. Al o silah.
Aa, hadi bindik. Hadi hadi. Hadi getir.
Araba çıkmıyor. Çıktı.
Spor araba olur.
He, bir de spor araba. Oyun dolandırıcı, spor araba diyor, araba hiçbirine çıkmıyor. Baba baba. Hadi lan hadi lan. Oğlum biz niye buraya indik? Bir drop için değmezdi.
Bence de değmedi. Ben sana yine alan diye.
Boş ver. Çıktık.
Oo, iki drop yan yana var.
Aa dur dur, şu adamı ezeceğim.
Drop yan yana var.
Selamünaleyküm. Hadi gidelim gidelim, boş ver. Bitireyim. Bitireyim. Hadi gidelim.
Aa.
Kerimcan hiçbir şey olmadı, tamam mı?
Abi ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey olmadı. Ben kill falan almadım. Senin kaç kill var?
Kaç kilo oldu?
25.
25 güzel kilo.
Bayağı aldık.
Ben bir tanesini ben bunu aldım, sen diğerini al.
Tamam. Oğlum bunu almıştık.
Hı. Kask vardı, aldım.
Ne çıktı bakayım bakayım. Abi onu bırak ya.
Kask. Kask mı?
AWP ya.
Ha, aldım. Bununla çok güzel mi oynuyorsun?
Tamam al al, boş ver ya. Evet evet.
Bununla çok güzel mi oynuyorsun? Tamam atayım hadi.
At.
Atıyorum.
La adam adam. At sen.
Attım attım ya.
Tamam. Mermisini at, mermisini at.
Mermisi var mı ki oğlum?
Bekle, gir çantaya, ben kendime atayım.
Baksana.
Oğlum sende 30 tane nasıl var lan? Bir drop'tan 20 tane çıkmıyor mu?
Ne?
Gel gel gel. Bak ben silah attım oğlum buraya, alsana.
Nerede oğlum?
Bu.
Önce al onu.
Of.
Gel bak buradan mermilerini al.
Al. Gel işte.
Al oğlum mermilerini al. Bakayım daha kalmadı vallahi, hepsini attım.
Doldu mermileri oğlum.
Oğlum bu hala niye sönmedi?
Yerine
Şimdi söndü tamam.
aldın mı?
Aha.
Hadi gel.
Şimdi gezelim. Kaldı iki kişi kendine.
Abi
Aa in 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 in. Araba patlıyor.
Koş.
Çok güzel lan. Çok güzel vurdum adamı. Kaç eve kaç eve kaç.
Ben
Canıma bak Allah'ım.
kaç.
İçimden geçti 4.
Oha lan.
Adam içimden geçti.
Hemen kendine şey bas, can bas.
Gir eve sen de bas. Şimdi canım birazcık vurmuş. Bir anda dedim AWP'yi denemesem mi? Kalkanı tam vurdum, direkt kalkanı açtım. Korktum çünkü öleceğim diye.
İyi yapmışsın ha.
Tamam. Demek ki bunlar tepede. Aa, adam burada değil. Oğlum şu adamı bitirmemiz lazım ha.
İki adamın kaç adam kaldı?
Aa bir adam kaldı. Onun kili... Aa adam öldü.
Yeee, kazandık be.
Bu ya. Hadi çıkalım.
Yeah. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar.
Evet arkadaşlar hemen bakıyoruz kaç kilimiz falan var. 24 kilo 6000 hasar, 3 kill 1006. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Videoyu benim kanalımda çok çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.